Annene mi? Hı? Ay hepinize merhabalar. <laughs> Asansörden merhaba diyebildik ancak.
Merhabalar.
Hazırlandık, evden çıktık, şimdi A V M'ye gidiyoruz. Biraz çocukları dolaştıracağız. Lütfiye alışveriş yapacakmış. Ee, biz de Asya ile oyun e, parkına gideceğiz. Değil mi kızım?
Asya çok heyecanlı.
Arabalara binecek. Evet. Heh, yemeğini yedi kızım, karnını doyurduk. Hava da çok güzeldi bugün. O yüzden dışarılara çıkacağız.
Şimdi Asya'yı içeriden araba alacağız. Onu oturacak.
Hadi gel bakalım, buradan girelim. Asya senin bebeğine benziyor. Aa, şeyleri ne kadar güzelmiş, bilezikleri. Bak altın emzik var burada. Altın biberon var Asya. Sana doğum gününde o bileziklerden alalım. Şu en öndeki bilezik çok güzelmiş ama. Nazar boncuklu. Değil mi? Çok güzel. Tamam, bebekten de alalım. Evet. Ay, Asya da seviyor kuyumcuları. İşte. On... Evet. Aa, Mickey fareli bavullar var. Sen de anneanne gibi seviyorsun böyle.
Ama kirletiyorsun oraları kızım.
Evet. Çok güzel, renk renk, ışıl ışıl. Ay bayıldı. Takı e, şeylerine, vitrinlerine bayıldı. Gel. Aa, oyuncakçılara gel. Buradan bir şeyler alacağız. Buradan alacağız. Nerede koymuş? Oo, Asya.
Asya'nın oyuncakçıya girişine bak.
Asya şuradaki bebeklere bakalım. Anne.
Evet.
Çok şey var, gel. Gel bakalım. Ay. Çok güzeller. Evet. Tamam. Hepsini almak istiyorum. Bundan iki tane. Ha, ateş ölçüyormuş bu. Ateş ölçüyormuş, gördün mü?
Asya güle.
Biz çıktık Muzaffer'le. Asya'yla annesi oyun alanındalar hala. Oradan çıkmadılar onlar. Ay şu bavulun güzelliğine. Ay çocuklar için. Burası iki üç katlı bir A V M. Hemen bunun yan tarafında da bir A V M var. Yani gezseniz burada saatlerce <laughs> bitmez.
Etüt gibi bir şey.
Şuraya gezelim mi?
Ha, bu mağaza çok güzel oluyor, evet. Hmm. Burada her türlü şey var. Yiyecek, makyaj malzemeleri, oyuncaklar, böyle dizayn edici şeyler var ev içinde. Şu askılar çok güzelmiş. Mandallar. Hmm. Heh. Ha bak şu şeyler çok güzel, suluklar. Muzaffer şunlar çok güzel oluyor ya, büyük.
Ee, bak Asya'ya göre şunlar da var.
Cam mı onlar? Mika mı?
Mikro. Ee,
İşte içi çelik olanlar çok güzel oluyor ya. Gerçi bunun mikası da çok güzelmiş. Ne kadarmış bunlar? yüz otuz dokuz lira. Kaliteliymiş ama. Evet.
çıkıyorum.
Şu arka tarafa da bakayım da. Ha, bunların da dışları yumuşak. Muzaffer bunlar senin için çok iyiymiş. Baksana dolaba su koymaya.
Tam benlik.
Çantalar. Neymiş o?
Matkap ucu gibi.
Matkap ucu. Ha, ben de diyorum ne o? Böyle bardak altları falan da var. Ha, şu bardaklar da çok güzelmiş. Harfli.
Ama alıyor çocuklar. Mayolar var burada sen.
Ha, bikiniler falan da varmış, evet. Pijama takımları. iki yüz liraymış pijama takımları. Ha, aslında uygunmuş.
Asya'yı buraya getirmeyelim.
Evet. iki yüz liraya çok uygunmuş pijamalar. Lütfiye biraz önce aşağıdan pijama takımı almıştı. Onun parçasını iki yüz elliye aldım dedi. Ha, şu pembe falan. Şu pijama takımı çok güzelmiş altı. Şöyle. Burada çocuklar için taçlar var. Hmm. Tabii kışlıklar çıkmış hep. Biz daha yazlıkları giyiyoruz ama. Şu pijama takımları çok güzelmiş. Ay yumuşacık. Harika. dört yüz liraymış. Aa, şu üstteki de erkek çocuğu için.
Günaydın Kilim.
Böyle sonbahar renkleri. Kışlıklar hep vitrinde. Ha, şu dondurmacının şeyi çok güzelmiş, arabası. Ay, şu ekoselere bayılıyorum ben. Bunların hiç modası geçmiyor. Ne kadar güzel bir takımmış bu Asya'ya göre. Ay botları falan harika. Çantası. Aman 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 şu çantanın <laughs> güzelliği, botun güzelliği.
Bakalım.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Muzaffer. Ay çok güzel çocuk kıyafetleri var burada. Allah şu ceketin güzelliğine. Hey. Anam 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 şuna. <laughs> Harika şeyler var burada. Benim küçükken böyle kırmızı kaşe bir paltom vardı. Böyle a, yaka kısmında da pomponları vardı. Şimdi aklıma geldi onu görünce. Of şu şeyler şahaneymiş. Kıyafetler.
Bizim mahallemizin camisi Asya burası. Dede namazlara buraya geliyor. Ben ilk defa görüyorum.
Burası çok güzel. Sahra Camisi gibi. Hani burayı Arabistan'da bir cami sanarlar biliyor musun?
Ne kadar güzelmiş.
Bu halini gördüğü zaman önde hurma ağacıyla.
Evet evet çok güzel. Bize de yakın yani yürüme mesafesi beş dakika.
Evet.
Çok güzelmiş değil mi kızım? Asya da öne oturdu. Öne oturmak istedi aslında.
Yan tarafta lojman bu taraflarda.
Hiç oturmuyordu ama çok sessiz sakin bir yermiş.
Evet.
Değil mi?
Arka tarafta Kur'an kursu.
Evet, Kur'an kursu da varmış burada.
Şu üst tarafı.
Aa, yazın aslında Asya'yı yollayabiliriz.
Tabii.
Değil mi? Asya, seni yazın bu okula getirelim mi? Olur mu? Evet, Asya çok güzel vakit geçirdi bugün. Değil mi? Annesi alışveriş yaptı. Biz de oyun alanlarında oynadık. Heh, çok çok hoşuna gitti benim kızımın, dolaştık. Yorulduk ama. A V M yoruyor beni. yirmi dokuz Ekim geliyor ya, o yüzden bando çalışması yapıyor öğrenciler. Ben de küçükken çok bando çaldım. Evet, ilkokuldayken bando takımındaydım ben de. Çok severdik. Rap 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 yürürdük. Sen de büyüyünce inşallah bando takımına gir, olur mu Asya'm? Okulun etrafında yürüyüş yaptılar. Biz de bakıyoruz şimdi okulun içine girdi bando takımı. Ah, elini çek, elini çek. Evet.
Anne ben de
Sen de mi çekeceksin? Tamam. Ama böyle benim gibi buradan tutman lazım senin de.
Badeni dedi.
Evet, geliyorlar bak bando takımı. Ay çok heyecanlandırdık biliyor musun Asya? Bayram kutlayacağız diye. Günler öncesinde çalışmalar yapardık. Yürüyüşler yapardık. Bak bayrakları almışlar ellerine. Yürüyor kardeşler. Hmm. Biz de kutlamalara katılacağız. Bayraklarımızı alacağız değil mi Asya'm? Evet, bir sürü bayrağımız var evimizde. Hı. Evet, bak kardeşler gördün mü? Bayrakları tutuyorlar. Asya'nın yiyeceklerini hazırladık buraya. Mücver yaptım ona. Kabak e, rendeledim, e, soğan, içine peynir, e, un, yumurta koydum. E, dereotu çok sevmezse diye e, onu eklemedim. Bu da ıhlamuru.
Ee, çok seviyor. Ben çay içerken özellikle <laughs> anneannem ben de çay, ben de çay diyor. Ha, burada da şey var, Lütfiye'nin düdüklüsü geçen gün yemek pişirmiş gelmiş. Ee, normalde gelmeyecekti. Sonra anne dedi beraber yiyelim. Düdüklüyle beraber getirdi. O da sıcak olunca buna sarmış. Ben bunu yoğurt mayalamak için yapmıştım. İçi böyle elyaflı e, yoğurt bezi. Böyle diktim. Yoğurtları buna sarıyor Lütfiye. Kendime dikmedim ama. Böyle kalan şeyler vardı şu yaptığım işlerden. Parçalar, onları değerlendirmiştim. Ee, böyle kenara koydum e, Lütfiye'nin eşyalarını da. E, ben bir komşudan da gelse mesela tabak falan e, alıp dolabın içine yerleştiremiyorum. Mutlaka böyle kenarda durur. Bir an önce onu vermek için e, can atarım. E, onun için de e, komşulara falan bir şey yollarken özellikle e, kağıt tabak e, kullanıyorum ben. E, çünkü karşı tarafta illa onun içine işte bir şey koyayım da yollayayım diye düşünmesin diye e, genelde çalışıyor hani insanlar da, komşularımız da. Hemen kağıt tabağa koyuyorum, yolluyorum. E, çok iyi oluyor. E, onlar da sağ olsunlar. <laughs> Karşı komşum da geçenlerde yapmış. E, o da bana öyle kağıt tabakla getirmiş. E, sağ olsunlar komşularımız da çok çok iyilerdir bu arada, onları da söyleyeyim de. E, mücver de soğusun dedim. Bir taraftan da e, mücveri hazırlarken e, lokma döktüm. Uzun zamandır tatlı yapmıyorum ben. E, biliyorsunuz hani diyet yapıyoruz ya. E, o yüzden bugün hadi dedim Muzaffer'i de ödüllendirelim. Yağımız ısınmış bu arada, ben tabii konuşurken. Lokmayı daha önce e, tarifini sizinle paylaşmıştım ben. İzleyenlerimiz bilirler. Şimdi şöyle suyla ıslattım. Heh. Kaşığıma döktüm de. Lütfiye ben yemem dedi ama e, hani zaten dedi diyetteyim, bir de canım da tatlı istemiyor dedi. Zaten eğer bir yirmi bir gün kuralı varmış. E, yirmi bir gün tatlıyı yemezseniz bir daha canınız istemiyormuş. Ben de eskisi kadar tatlıyı canım istemiyor. Artık kendimi hani ona adapte ettim ya. Belki ondan şerbetimi de kaynattım da e, çok soğumamış. Onu soğuk suyun içerisine koydum. Bunlar kızarana kadar soğumuş olur şerbetimiz de.
Ay yorulmuşuz. Ee, A V M yoruyor. Ee, Asya çok eğlendi. İnanılmaz eğlendi. Çocukları mutlu etmek e, aslında çok kolay ya. Biz e, şey almamıştık. O oyun alanına girerken kart falan almamıştık. Kart dolduruyorsunuz. E, ona göre içindeki e, parayla binebildiği yere kadar biniyor. Ama bizim Asya tabii o oyuncakların hareketli hallerini sevmiyor. Hareketsizken e, oturacak. Zaten iki dakika oturuyor kalkıyor, oturuyor kalkıyor. E, hani eğer dedik uzun süre oturursa alalım kart diye. O kadar şanslı bir çocuk ki maşallah. E, bir beyefendi geldi yanımıza. Biz dedi çıkıyoruz dedi. Bu kartı dedi siz kullanabilirsiniz. Ee, biz de şaşırdık. Hani Muzaffer dedi ki ücreti neyse dedi verelim. Olur mu dedi abi ücreti dedi. <laughs> Biz dedi yabancıyız, dışarıdan geldik. E, çünkü karttaki parayı tekrar iade etmiyorlar. Ama sonraki geldiğinizde kullanabiliyorsunuz. Onlar da il dışından gelmişler, başka şehirden. E, bize verdiler artık onunla Asya e, annesiyle beraber büyük bir oyun alanı vardı artık. Oraya girdi de kullandı. O küçük oyuncaklarda kullanamadık. Çünkü Asya hareket edince e, korkuyor onlardan. Çok kısmetli bir çocuk maşallah ya. Lütfiye biraz işte e, pijama türü e, şeyler aldı kendisine. Onlar da indirim varmış yazlık pijamalarda. Antalya çok sıcak olduğu için böyle şortlu e, tabii pijamalar çok daha kullanışlı olduğu için o tarz bir şeyler almış. O yüzden gösteremedim. Ama bayağı bir almış. dört beş e, takım yapmış kendisine. Biz Asya ile oynarken şöyle
Süzgeci bulamadım.
işte koydum ya canım burada. Burada burada süzgeç.
Yani, tamam.
Yanıma hazırladım ya ellerimi bulaştırmadan.
Hani ben teli, teli aradım da.
Ha, tel öbür kızartma tenceresinin içindeydi. Bu yağ yeni koydum da hani normalde patates kızarttığım e, tencereyi çok öyle sık değiştirmiyorum. Yağ kirlendiği zaman değiştiriyorum. Onun için bu yağı yeni koydum da bu tencerede kızartıyorum şimdi. Ha, şerbetimiz de evet, soğumuş. Kızaranları hemen şöyle soğuk şerbeti atacağım. Ay bir ara Muzaffer buna çok alışmıştık ya.
Değil mi?
İki güne bir yapıyorduk. Ay zaten biz evet biz e, taktığımız bir şeye takarız.
Ama güzel de oluyor çıtır çıtır.
Mesela mısır, e, birkaç gündür de mısır patlatıyoruz. Şurada var. <laughs> Buraya boşalttım mısırı. E, Muzaffer koca bir tabak mısırı yiyor. Ben e, çok yemiyorum. E, onda da kendimi frenlemeye çalışıyorum tabii.
E, çekirdek almıyoruz akşamleyin.
Ha, bir ara çekirdeğe takmıştık. Evet, her akşam çekirdek yiyorduk.
Öyle bir şeye takınca biz sürekli ondan yaparız. Evet, kızaranları hemen şerbetin içerisine atıyorum.
Az önce ben bir yanlışlıkla şerbetin kaşığını coz diye ses çıktı.
Ay, şerbetin kaşığını yağın içine batırdı. Allah'tan sıçramadı çok fazla. Hep korkarım ben yağın içerisine su damlayacak diye ödüm kopar. Kaldı mı? Kalmadı değil mi? Tamam, şimdi bunun altını biraz kısıyorum. Yağım hafif soğusun. Bunları da şöyle bir alt üst yapayım. Biraz şerbeti çekince alacağım bunları da. Tabii ilk e, kızaranlar biraz daha e, beyazımsı oluyor ama şimdikiler e, ikinci posta daha iyi kızaracak.
Bando nasıl sevdi mi Asya?
Ay bayıldı bayıldı bando. E, camdan biraz izledik. Sen uyuyordun tabii o zaman Muzaffer. Kızım dedim, e, ben de küçükken bando e, takımındaydım, çalardım falan. Ben de ben de diyor, ben de <laughs> gideceğim. Sen de okula gidince dedim bando takımına gir, tamam mı dedim. Tamam diyor. Çok sevdi. Bu hafta okulda hep e, kutlamalar var. E, çalışmalar falan yapıyorlar. Her okul e, kendi içerisinde herhalde kutlama yapacak.
Aslında gene kutlamalar daha da iyi oluyordu biliyor musun?
Ya eskiden e, bizim e, küçüklüğümüzde ilçede de okuduğumuz için hep e, ilçe genelinde olurdu. Büyük bir meydan var Keskin'de.
Evet.
Orada kutlardık ama yirmi dokuz Ekim e, genelde soğuk olur. Bayağı soğuk olurdu. Hatta Lütfiye bir hatırlıyor musun? Ee, sen bandodaydın. Isparta'dayken. Ay böyle ayaklarım soğuktan yere yapışacak. O kadar soğuktu.
Hep soğuk oluyordu. Her her yıl soğuk oluyordu.
Ha ha, Isparta'da da çok soğuk oluyordu. Şimdi artık mevsimler de değişti tabii. O kadar soğuk olmuyor.
Ben şuradan bir çatal alayım da Asya'ya yemek yedireceğim.
Ha, yemeğini yedir annem sen.
Asya bekliyor.
Ay acıkmıştır o yavrum. Evet biz <laughs> yemeğimizi yedikten sonra üzerine artık tatlımızı yeriz. Ee, bize afiyet olsun. Ee, biz e, alışverişimizi de yaptık, geldik, gezdik, dolaştık çok şükür. Ee, Allah'ım herkese alım gücü versin. Yani hayat tabii ki herkes için e, çok zor bu devirde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Hayırlı cumalarınız olsun.